Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli dervişlerini sevenleri, Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Afrika'dayız, Enjamina'dayız. Merkezden saatlerce uzaklıktaki bir köydeyiz. Elhamdülillah bu kardeşlerimizin su ihtiyacını karşılamak için sizlerden almış olduğumuz emaneti 50 derece sıcaklıkta Ramazan ayında elhamdülillah teslim etmeye geldik. Rabbim bu hayıra vesile olan tüm bağışçılarımızdan Rabbim binlerce kez razı olsun. Şu garipler, şu mazlumlar, şu miskinler saatlerce yürüyorlardı. Yollarda perişan oluyorlardı, telef oluyorlardı. Anneler evlatlarını bekliyorlardı ama elhamdülillah bu acıya, bu ızdıraba sizler son verdiniz. Rabbim de bütün ızdıraplarınıza son versin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sizleri komşu eylesin. Bu kuyudan çıkacak damlalar adedince Rabbim sizlere derece mükafat versin. Elhamdülillah 70 metre derinlikten çıkan bu temiz suyumuzun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın bizler buraya isimlerini yazdık. Hava sıcak olduğu için okuyamıyoruz. Rabbim inşallah cennetlikler listesine yazsın. Rabbim cemaline nail olan kullar zümresine yazsın. Rabbim Efendimizin şefaatlerine nail olan kullar arasına dahil etsin. Rabbim mağfurin zümresine ilhak eylesin. Rabbim radıyallahu anhum ve radu anh ayetinin sırrına mazhar olan kullar arasına dahil eylesin. Ne kadar teşekkür etsek az, Allah razı olsun. Bu kardeşlerimiz Müslüman insanlar, iftar edecekler, sahur edecekler, oruç açacaklar, temizlenecekler elhamdülillah. Sizler vesile oldunuz. Vallahi bunların kılmış olduğu her bir rekattan Allah size mükafat verecek. Okudukları her bir Kur'an'ın harfinden Allah'ım sizlere de inşallah karşılığını verecek. Ne güzel karar vermişsiniz. Rabbim sizlerden razı olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Hava çok sıcak. Kardeşlerimizi de inşallah güneşte bunaltmayalım diyorum. Ya Allah Bismillah diyorum inşallah. Açılışımızı inşallah yapalım diyoruz. Evet elhamdülillah bakın ne kadar serin, ne kadar temiz, ne kadar berrak bir su elhamdülillah. Sizler vesile oldunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim günahlarınızı affeylesin. Mağfurin zümresine ilhak eylesin. Rabbim gönlünüze göre ikram eylesin. Rabbim evlat acısı sizlere vermesin. Evlatlarınızı açlıkla, yoklukla, kıtlıkla Rabbim imtihan eylemesin. Çok teşekkür ediyoruz. Afrika'dan selam ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.